Aldı o zaman ya? Kim aldı? Ya bu kedi o zaman kim aldı ya? Allah Allah! Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Birto. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bihter'e süper bir şaka yapacağım. Şu an kendisi odasında dizi izliyor. Ve e, bir bahaneyle Bihter'i çağıracağım. Ve Bihter buraya gel gelip başka bir yere baktığında, dışarı izlediğinde onu böyle bir bahaneyle dışarı falan bakmasını isteyeceğim. O arkası bize dönükken ben de pamuğu alıp dışarı saklayacağım. Ve e, birkaç dakika sonra telaşa kapılıp pamuk yok, pamuk nerede diye etrafıma böyle panik içinde bakıp e, feryat figan bağırmaya başlayacağım ve Bihter'i suçlayacağım. Diyeceğim ki pamuğu, kedimizi sen çaldın, niye böyle bir şey yapıyorsun, ne gerek vardı gibisinden suçlayacağım. Ve onun da en sevmediği şey hırsızlıkla suçlanmak olduğu için bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Birazdan başlıyorum. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi Pamuk benim kucağımda ve pamuğu koltuğun üstüne falan bir yere koyacağım. Oynaması için birkaç kağıt falan vereceğim. Biraz sıkıldı. <laughs> Ee, ve Bihter'i çağıracağım. Ondan sonra goy goy siz şimdi makarayı, şamatayı, gırgırı seyredin bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Bihter! Gelsene bir Bihter. Gel gel. Gel vallahi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sen tüylere bak.
Ne?
Nasılsın Bihter?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, röportaj davetimi kabul edip geldiğin için çok teşekkür ederim öncelikle. Neler yapıyorsunuz gündelik hayatınızda? Nasıl geçiyor gününüz? Evde misiniz?
Evet, karantina boyunca evdeydim ve bir süre daha evde olacakmışım gibi duruyor. İşte salondayım, odamdayım, mutfaktayım. O şekilde.
Evet. Çok iyi. Biz de öyle. Zaten karşılaşmışızdır seninle. Ee, bir şey rica edeceğim senden. Bir dışarı bir bakar mısın? Ee, sırtını buraya vererek, buraya görmeyecek şekil. O, evet, oradan. Bir bakar mısın? Bir dışarı bir baksana, hava nasılmış?
Ama bugün biraz kapalı görünüyor.
Ha, sen oraya bak. Or- oraya bakarak.
Kuşlar var. Senin nasıl geçiyor karantina?
İyi geçiyor, iyi iyi.
Ee, artık dönebilir miyim? He?
Gel, gelebilirsin istersen ya. Gel gel.
Biraz boş geldi bana sanki salon.
Efendim, anlamadım.
Bir şey eksikmiş gibi sanki salonda.
Allah Allah.
Neyse, röportajımıza kaldığımız yerden <laughs> devam edelim istersen.
Tamam. Ne ara biz bu röportaja başladık? <laughs> Evet. Pamuk.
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 Neredesin?
Pamuk! <laughs> Neredesin Pamuk? Allah Allah. Nerede bu ya?
Nerede ki bu kedi? <laughs> Nerede ki?
Pamuk!
En son ne yaptınız birlikte?
Bak şimdi en son
En son ne yaptınız birlikte?
bak en son ee, koltuktaydı. Sen, senin yanındaydı. Sen daha yakındın ona. Sonra sen böyle bir cama baktın, bir şey oldu. Camdan baktıktan sonra bir daha Pamuk yok.
E tamam işte olay ne olduysa ben camdan dışarı bakarken olmuş.
İşte yani sen tamam sen oradan bir dakika kururken cümleleri kururken
Ya benimle ne alakası var şimdi cümleleri kururken beni niye kat- <laughs> beni niye... <laughs> Beni niye işin içine katıyorsun?
e, pamuğun yanında sen oturuyordun. Ondan sonra sen oradan gelip buraya oturana kadar bir daha ben pamuğa dokunmadım Bihter yalnız. Bak.
Tamam ben içeri girdiğimden beri pamuğa dokunmadım zaten.
E ben mi aldım pamuğu Bihter? Zaten seni ben buraya çağırdım.
<laughs> Tamam daha mantıklı o zaman.
Sen beni pamuğu almakla mı suçluyorsun, çalmakla mı suçluyorsun şimdi?
Hayır ben bir şey suçlamıyorum ama sen beni suçlar gibisin.
Hayır, ihtiyacın varsa abi ben bir kediyi seveceğim, bir beş dakika pamuğu alabilir miyim de. Bunu insan gibi söyle, zaten ben sana vereceğim. Pamuk senin ne alaka böyle şimdi saçma sapan işlere kalkışıyorsun ki sen?
Hayır Pamuk zaten benim de kedim. Ne alaka? Ben niye sen, senden onu alayım ya?
Şu e, ceplerini bir ceplerini bir karı.
Al, al, al. Al sana pamuk. Al buradan da bak. Al sana pamuk. Bak işte ne var ya?
Tamam neredeyse Allah aşkına çıkar hadi. Tamam şakanın da bir sınırı var ya.
Ya ben nereden bileyim pamuk nerede? Nereden çıkartabilirim ben koskoca kediyi? Ya yeter artık. Gerçekten zaten haftalardır karantinadayım. Ben artık çıldırdım yeter. Ben pamuk falan almadım.
Sen aldın sen geri zekalı. Sen aldın işte. Nerede, nerede bu pamuk o zaman? Saldır bana. Ya sen ha.
Ya yeter artık. Gerçekten almadım pamuğu ama ya.
Kim aldı o zaman ya? Kim aldı?
Ben ne bileyim kim aldı.
Ya bu kedi o zaman kim aldı ya? Allah Allah.
Ben gidiyorum gerçekten.
Gel gel tamam. <laughs> Gel.
Ne var?
Bak oraya.
Ya.
<laughs> Ya salak. Bak tut şunu.
Nerede pamuk?
Pamuk.
Ya.
Gel.
Hoşçakalın.